Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videoları bölüm iki. Arkadaşlar, eğer size Brawl Stars TikTok videolarının devamını istiyorsanız kanalıma abone olup ve bildirimleri açın. Bu videoya on like gelirse bunun ikinci bölümü gelecek. Şimdi videomuza geçelim.
Aynen. Niye? Çünkü ben ağlarken o hiç gülmüyor. Sen ağlarken o gülse altına s**. Çok fazla söze gerek yok. Ağır kahpesiniz.
Güzeldi.
Şunları da aşk edeyim. Ulan Enes herkese ok atarsın, bana bok atar. El sana yapma.
Dost dediğin kara günde belli olurmuş. Kapatın ışıkları, dostlarımı sayacağım.
Of, çok güzeldi arkadaşlar. Sizler de bu video bu yer için bana like atın. Ne dedi ben anlamadım.
Arkadaşlar hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Of, Mortis babadır.
Deli deli gör artık beni. Ben de seviyorum seni.
Uy, çok güzeldi arkadaşlar. Y B C. Wow.
Nini tantuni dastana danalar girmiş bostana anne danalar nereye girmiş ninni söylüyom yavrum he ninniye girmiş he oradan da çıkıp sana girmiş.
Adamsın Frank. Hoppa. Çok güzel. Vay.
Bir kadın size öküz diyorsa üç sebebi vardır. Ya sizi seviyordur, ya size aşıktır, ya sizden hoşlanıyordur. Ya da hiçbiri, harbiden de öküzsündür.
<laughs> Komikti arkadaşlar. Ulan. Uf, bir vurdu. Kırıldı lan.
Şunu anladım ki bu saatten sonra beni üzen herkese arama mesafe koydum.
On iki.
Dostum mu lan? Bayağıdır yoktu. Dostum dostum.
Evet, güzel, güzel temizlik görünüyor, güzel paspas.
Dostum dostum.
Fakat bana şunu açıkla.
Güzel dostum.
Neden bütün tuvalet içinde kanka? Hani neden ya? Nasıl oldu bu? Ya açıklasana.
Bok içiniz sana ne lan parasını sen mi verdin?
Yok içiniz.
İstersem kaynatır içerim, istersem ılık içerim, istersem içmem al içmiyorum.
Anlamadık.
Yes! Yes!
Yes, yes.
Bu videoyu izleyen kişi. Üzülme ne olur. Seni tanımıyorum ama üzülmeni istemem.
iki bin yirmi yılıydı. Koronavirüsü geldi. Aylarca evden çıkamadık bir görsen.
Gerçekten mi dedi?
Tabii kızım, maskeler, kolonyalar, sokağa çıkma yasakları geldi. Çin'in nüfusu bir buçuk milyardı. Şimdi on bin.
Vay be.
Depremler, felaketler, bir görsen iki bin yirmi yılında başımıza neler geldi.
Doğru arkadaşlar, gerçekten iki bin yirmi yılımızda korona geldi, Elazığ depremi geldi, doğru söylüyor.
Arka sokakların bir milyonuncu bölüm başladı.
Arka Sokaklar sevenler bir like atsın bu videomuza.
Oynama.
Bu videoda arkadaşlar efsanevi karakter sen de çıkartana kadar vurmayacağım.
Şunu duymuş. Gerçekten. Lider. Her şeyi yiyen. Efektli. Zengin. <laughs> Baskıcı. Haniko Ziko.
Я люблю тебя, с тобой хотел прожить всю жизнь, сейчас я потерял тебя, не знаю ли. Я люблю тебя, с тобой хотел прожить.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün.
Deniz kızı Özgür Deniz Cellat'ın kızıyım.
Niye bitti ya? La la la.
İki saat sonra.
Doğru.
Hiç anlayamadım. Spike'ın daha çükü bile yok.
Vay.
Evet, açıklayabilirim. Açıkla.
İnşallah gözüme diken, inşallah, inşallah gözüme diken.
Aa, Mer Lord Enzel kesmiş. Aga.
Biraz yavaşlayabilir miyiz? Ölmek üzereyim.
His name is John C.
Barış abi.
Ne? Ekrem beş yaşındayken hayat bir tık zor değil mi Ekrem?
Sen kaç yaşındasın Barış?
yirmi sekiz.
O keçimiz sana ne lan, parasını sen mi verdin? İstersem kaynatır içerim, istersem ılık içerim, istersem içmem, al içmiyorum.
Oo, dondurma mı yiyeceksin? Tek elle de açması zor olur ama Allah helal olsun lan. Açtın yani. Oğlum çubuğunu ne yiyorsun?
Bombalardan kaçtı arkadaşlar. Ah diyor.
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Nasiye Hanım, birazcık daha salata alabilir miyim lütfen?
Hani yağ fazlaydı?
Karnımız aç, aç geldik.
Mal varlıklarınız nelerdir?
Hep mal varlığı, acılarım.
Gel gele gör. Ara, ara ama ara sıra bingo. Kapalı telefon, değişik metafor. Seven unicorn alayı.
Sesler Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun?
Sikeceğim mi? He, sikeceğim, ne olacak?
<laughs> Komikti arkadaşlar.
Benim de sana. Can beni aldatmış.
Ha, o zaman iyi bir haberim var kanka.
Nasıl yani?
Ya ben arabayla gelirken bu cana çarptım, bu öldü, haberin olsun.
Sel gider taş kalır, herkes gider kardeş kalır. O da gider.
Gurbete. Uçtu. Bu ne saçma bir videosu. Yirmi sekiz bit. Ultra sondaj C iki. Mega böcek B. Kötü gene. Kahraman Bibi.
Sana bir soru. Gidene mi zor, kalana mı?
Kalana.
Gidene.
Sen öyle san. Benim babam gitti, ben böyle kaldım.
Reklam arkadaşlar.
Surprise! Okay, let's go. No, God! Run, bitch! Run! Face the fury! You looking at me? Ouch! I don't love this!
Leading score!
Bu videoya karşıdan çıkırsa beyaz takımdasın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Eğer sizlere Brawl Stars TikTok videonun devamını istiyorsanız kanalıma abone olup ve bildirimleri açın. Bu videoya beş like gelirse bunun ikinci bölümü gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.